Esselamu Aleyküm. Afrika Çad Encemine'deyiz Sultan Derneği olarak. Hep soruyorlar oradaki insanlar nerelerde yaşıyor, oradaki evler nasıl? Biz de bu sorunuzun cevabı olarak gelin beraber görelim yerinde. Evet, evimiz böyle bir tenteden, gördüğünüz üzere duvarları tenteden. Şöyle içeriği bir çekelim. Müsaade aldık tabii içeriği çekebilmek için. Burası aynı zamanda buradaki medresedeki Hoca Efendi'nin evi. Hocam müsaadenizle buyurun gelin. Burada eşyaları var, masası var. Burada, hayat burada arkadaşlar. Bir oda. Toplasan burada nereden baksan şöyle 1, 2, 3, 4, 4'e 4 hemen hemen 4'e 4 bile değil yani hemen hemen böyle ufacık bir oda. 8 metrekare bir oda. Halimize bin şükür. Gerçekten çok büyük nimet içerisindeyiz. Ama inanıyoruz ki buradaki kardeşlerimizi de el ele verirsek bunlar da yani daha güzel şartlarda yaşamlarını devam ettirebilecekler. Yani bunu biz birçok şeyi başardık. Bunu da başarabiliriz, yapabiliriz Allah'ın izniyle. Allah hepinizden razı olsun. Gerçekten yani burada şu anki geldiğimiz medresede biz yıllar önce geldiğimizde hiçbir şey yoktu. Medresenin yani inşa ettik, içini talebelerle doldurduk. Hocalarına maaşlarını takdim ettik. Düzenli bir şekilde devam ettiriyoruz. Çünkü bunu yapamazsak hocalar neyle geçinecek? Buradaki medrese nasıl devam edecek? Buradaki ara ara yine buradaki talebelerin yemeğini karşılamaya çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Ramazan-ı Şerif'te burada iftarlar yine vereceğiz, yapacağız. Yine burada işte tuvaletleri yaptık sizlerle beraber, şadırvan yaptık, su kuyusu yaptık. Burayı ayağa kaldırdık. Tabii bu şu an gücümüz sadece bir medreseye yetiyor burada, bu mahallede. Ama daha fazlasını yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Ve yine az önce gördüğünüz üzere bu evin daha yaşanabilir hale getirmesi için bizden talepte bulundular. Bunu yapacağımıza inanıyoruz, başaracağımıza inanıyoruz. Sizlerin destekleriyle birlikte çok şeyler başaracağımıza inanıyoruz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.